Merhaba, merhaba, ma bi xêr, merhaba, her wext, her dem weş. Şarê ma, miletê ma, ewro îmzayê ma ê şeşin dest pê kerda. Ma îtya de vonê Parkê Xortan. Ankara Gençlik Parkı'ndan merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün imza kampanyamızın, partimizin düzenlemiş olduğu TRT Zazaki talebimiz ve Milli Eğitim Müfredatında Zazaki dilimizin lehçe yerine müstakil kabul görülmesi için bir yıllık imza kampanyamızın 6. standını açmış bulunuyoruz. Bugün pazar günüdür. Ankara'da hava açık ve serindir aynı zamanda. Pazar günü olduğu için de park giderek insanların gelip serinlediği bir ortam var. Geniş, büyük bir parktır. Bir tarafı ta o uzak minarelerin olduğu, caminin olduğu taraftan başlar. Diğer tarafı ise arkamda gördüğünüz bir o kadar da bu tarafa doğru oradan devam eder. Güzel bir parktır. Hava da güzel, insanlar da güzel. Ve her şey daha güzel olması için biz Zazaların da gayreti güzel olması lazım. Hepinizi bu imza kampanyasına, herkesi, bütün vatandaşları ayrım, ırk ayrımı yapmadan bu demokratik talebimize destek olmaya çağırıyoruz. Manevi destek, maddi destek, kiminiz duanızla, kiminiz imkanlarınızla, kiminiz direkt partimize üye olarak katılarak aktif olmanızı bekliyoruz. Ben Ali Demirel, Demokrasi Zamanı Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak hepinizi selamlıyorum efendim.